Bu Refik Ahmet Sevengil'in Hüseyin Rahmi Bey'in ölümünden kısa süre sonra yayınladığı bir Hüseyin Rahmi Gürpınar isimli bir kitap var. Yani onun hayatını da anlatıyor. Kitap, mektuplarından örnekler yayınlıyor. Çeşitli şeyler var. Fotoğraflar, çok ilginç fotoğraflar. Adadaki hayatına dair hatıralar. İşte evi paylaştığı Albay Hulusi Bey'in hiçbir yerde bulunmayan fotoğrafları falan. Bunlar hepsi beraber. Orada cemiyete bir bakış diye bir bölüm var. Orada e, şeyden bahsediyor Refik Ahmet Bey. E, yaş aldıkça bir öfke, cemiyete dair bir öfke e, gelişti kendisinde diyor. Ve e, şöyle sonradan e, Hüseyin Rahmi Bey'in yazdığı bir yazıya e, atıfta bulunuyor. O yazıyı şöyle tanıtıyor. Geçmiş yıllardan birinde bir yaz günü Heybeliada'nın çamları içine gömülmüş köşkünün balkonunda karşılıklı uzun eskemlelere oturmuş, aşağıda sahilde etrafa gürültülü cazban sesleri yayan plaj gazinosunu, ağaçlıkları, biraz ilerideki Kaşık Adası'nı ve Burgaz'ın nefti gölgeliklerini seyrederek kahvelerimizi içiyorduk. Gazetelerdeki münakaşalardan, her gün çıkan türlü yazılardan, Baba Ali Caddesi'ne ait haberlerden ve dedikodulardan başlayan sohbet, dönüp dolaşarak, dallanıp budaklanarak cemiyet hadiselerine ve insan ruhunun türlü garip tecellilerine kadar uzandı. Galiba karşılıklı sağa sola biraz fazlaca atıp tuttuk. Sohbete çeşni, lezzet ve kıymet kazandıran her zamanki zarif nükteleriyle çok kimselere takıldık, konuştuk, gülüştük. Birkaç gün sonra beni ziyarete geldiği zaman aşağıda okuyacağınız yazıyı cebinden çıkarıp verdi. Birkaç gün evvelki yarı şaka, yarı ciddi mülahazalar üstadın kaleminde belagatli bir isyan olmuştu. Müsveddeleri Hüseyin Rahmi'nin el yazısı ile kendisine ait dosyamda saklı olan bu fantezi, onun ihtiyarlık yıllarında cemiyete ve hayata çevrilmiş sinirli bir projektördür. Yeni Diyojen. Ulvi Süreyya. Bu imzayla bir mektup aldım. Bana esniye esniye, aksıra aksıra sinirlerinin bütün marazi ataklığıyla geniş geniş sövüyor. Eski terkip ve istiare zinetlerinin dilimizde bıraktığı boşluklar şimdi küfürle doldurulmuyor mu? Bu anket modasında tuhafın biri çıkıp da sövmekten mi hoşlanırsınız, sövülmekten mi dese, düşünmek için birkaç yudum cigara çekerek ensenizi kaşımaya hacet yok. Cevap hazırdır. Çünkü bu iki şey lazım melzum kabilindendir. Sövülünce yüreğinizden kabaran sövmek arzusuna zor mukavemet eder veya hiç edemezsiniz. Ara sıra kalemlerimizi çirkefe batırmak sinirleri işte buradan geliyor. Eğer bu edebi bir ahlaksızlık ise günahı durup dururken ilk sövenlere racidir.
Küfürlerinizin galiz sıvışıklığı ile iştihar ederseniz edebi sahada artık meydan sizindir. Açık kalmış çukurların taaffününden nasıl kaçılırsa sizden de öyle ihtiraz edilir. Belki bu da menfi bir hürmettir. Elimde mektup evirip çeviriyorum. Küfürler, ucuz rakı ve bayat mezelerle nefesi bozulmuş bir ağızdan fışkırıyor. Ulvi Süreyya, bu isim bana yabancı değil. otuz beş kırk kadar sene yığınlarının sisleri altında solmuş, unutulmuş eski bir meslektaşı hatırlatıyor. Çok şey olmak isteyip de hiçbir şey olamayan, tamamıyla hasir kalmış bir muharrir. Cihan harabelerine dolaşıp da Volney'liğe özenen, Jules Verne gibi fenni romanlar yazmak çalımını takınan, Zola'ya benzemek için galis tasvirler yapan bir gençti. Böyle her maceraya dalarak aktı, lakin kendini bir kaba kotaramadı. Bir aralık ortadan kayboldu. Neredeydi, ne yapıyordu? Yıllardan sonra zabıta vukuatında birkaç kere ismini okudum. Kodese tıkıldı tıkıldı çıktı. Daha sonraları ona bazı bazı sokaklarda rast geliyordum. Sırtında ölçüsü vücuduna uymayan, ilikleri yırtılmış, düğmeleri dökülmüş, soluk, yağlı, geniş bir redingot, paçaları lime lime bir pantolon, komik, Charlot'unkileri andırır delik deşik hantal ayakkabılar. Omuzlarına dökülen kirden pomatalı, örümceklenmiş saçlar, sokaklarda durup durup da gideceği yolu bir türlü tabi, tayin edemeyerek tereddütlü, mefluç adımlarla sallana sallana yürüyen bu bedmeste rast geldiğim zaman görünmemek için hemen saklanır kaçardım. Mektubunda birkaç yaylım küfür fitilledikten sonra bana şu acı sitemleri savuruyordu. Kalemlerimizi hokkaya beraber batırdık. Allah versin. Sen meşhur oldun. Ben kepazeliğin batağına gömüldüm. Sen edebi sahada yürüdün, ben zabıta sütunlarında. Lakin zahiri geçelim, batına bakalım. <clears throat> Hakikat nazarında hangimiz meşhur, hangimiz menfuruz? Ahmak mürai! Sen düşündüklerini yazamayan bir fikir sahtekarısın. Ben kafamdakileri aynen bağıran bir hürriyet fedaisiyim. Tabii seni pohpohladılar. Karanlığa tıkıp benim sesimi kestiler. Ben şimdi <clears throat> dağ başında geniş bir fıçı buldum, içine kuruldum. Cemiyet içinden değil dışından tetkik olunur. İnsanlar hastadırlar. Onlara karışanlar aynı maluliyetlere uğrarlar. Aynı illetin marizleri birbirine deva bulamaz. Ben sizi uzaktan batıni bir dürbünle süzüyorum. Neler görüyorum neler. Bütün esrar mesafelerden ilahi bir radyo ile bana münkeşif oluyor. Hakikat bende. Lakin anketçiler semtime uğramıyorlar. Gel görüşelim. Bin kitap okusan bendeki esrarın yüzde birine vakıf olamazsın. <clears throat> Mektubun sonunda Ulvi Süreyya bulunduğu dağ başını tarif ediyordu. Muharrirlerin taklit meraklarını bilirdim fakat zamanımızda içimizden bir Diyojen mukalliti çıkacağı aklıma gelmezdi.
Merak ettim. Kendi kendime gider görürüm dedim. Beykoz'dayım. Bir arabacıyla pazarlığa giriştim. Çayırdan Polonezköy'e doğru giden şose üzerinde hemen yarı yol yakın. Ha ha, Diyojen Baba'yı görmeye mi gidiyorsun? <clears throat> Adamın bu çabuk intikalinden şaşırarak ha ha işte oraya dedim. Arabaya atladım. Şimdi bir çift beygirin nallarından çıkan takırtılar arasında epeyce bir sarsıntıyla ilerliyorduk. Yılan kavi münhanilerle dağa tırmanan şose üzerinde yükseldikçe hafifleyen hava göğse inşirah veriyordu. Merakımı halletmek için arabacıdan sordum. Diyojen Baba'yı görmeye gittiğimi nereden anladın? E, tarif ettiğiniz akarsu babanın makamıdır. Oraya çok ziyaretçi taşıyoruz. E, gidenler ne yapıyor orada? Baba sorulan bazı müşküllere üstü kapalı cevaplar verir. Dedikleri hemen tamamına da çıkıyormuş. Yahu Cumhuriyet hükümeti bakıcılığı men etmiştir. Efendim bu bakıcı değildir. Gelen geçen para yiyecek birkaç kırpıntı atar. Baba tuhaf tuhaf söylenir fakat lafları çok derindir. Mana çıkarmak herkesin kârı değildir. Söylediklerini dinleyenler ancak birkaç şey anlayabiliyorlarmış. Baba aşağı yukarı bir meczuptur. Lakin erenlerin yükseklerindendir. Deli kaleme gelmeyen lafından mesul olur mu? Kimseye bir zararı yoktur. Her nasılsa insanlardan nefret ederek dağa çekilmiştir. Her geleni kabul etmez. Her sorulana cevap vermez. Bazı bazı ben sizden kaçtım ahlaksızlar! Yanıma ne geliyorsunuz? <clears throat> Feryatlarını koparır. Babanın makamına geldik. Şarka nazır yamacın altında oluktan parmak kalınlığında berrak soğuk bir su akıyor. Arabacıya sen şöyle yolun kenarına çek bekle dedim. Diyojen'in fıçıdan kâşanesi biraz yukarıda. Çalılar arasından dağa tırmandım. Kocaman fıçı bir kaya kovuğuna yerleştirilmiş. Tepeden kol uzatan bir çınar babanın sarayını gölgelendiriyor. Arka cihet dik, ön taraf taraça gibi düzeltilmiş. Baba rüzgarın hafifçe uğuldattığı çınarın yaprakları arasından süzülen menevişli oynak yeşil bir ziya altına oturmuş paçavralardan daha mundar gömleğinin böceklerini ayıklıyor. Beni görünce yan gözle baktı, aldırmadı. Ona İskender-i Kebir'le Diyojen vakasını hatırlatmak için dile benden ne dilersin dedim. Dudaklarının arasından müstehzi bir tebessüm kaydırarak ağır ağır cevap verdi. Gölge etme, başka ihsan istemem. Sonra kısık ve balgamlı bir kahkaha kopardı. Sordum, sinik filozof, ne gülüyorsun? Niye gülmeyeyim? Ne sen İskender'sin ne ben Diyojen'im. Hep geçmişi geleceği taklitle geçinen divaneleriz. Biraz sükutu mütakip, elindeki gömlekten üzerime doğru bir kehle fiskeleyince ben merminin dehşetinden ürkerek boyumca sıçradım. O, korkma dedi. Cenab-ı Hak bunların rızklarını da bizim sırtımızdan vermiş. Bak öldürmüyorum. Çayıra salıyorum. Nereye kaçsam kanımı emen haşerattan kurtulamıyorum.
Mektubunu aldım. Bana çok sövmüşsün. İltifat ettim. Fakat çok galiz. Yediklerimizin çoğu gübreden yetişmiyor mu aptal? Süprüntülüye giden her şey dönüp ağzımıza giriyor. Ben şimdi Diyojen namıyla erenlere karıştım. Küfürlerimi uğur sayıyorlar, basıyorum kantarlıyı. Bir kere bu payeye erip de gayrimesuller sırasına geçtin mi, şeriki ve naziri olmayan Allah'a benzersin. Sana hata isnat eden büyük günaha girmiş olur. Böyle dağ başına niye kaçtın? İnsanlardan uzak yaşamak için. İnsanlar olmasa sen burada açlıktan ölürsün, gıdanı yine onlardan alıyorsun. Budalalar içinde yaşarsan muhitten aldığın her hava yudumu seni biraz daha ahmaklaştırır. Medeni adamın her hareketi sıkı sıkıya bir düstura tabidir. Sana müsaade edilen derecede düşüneceksin, konuşacaksın, gezineceksin, eğleneceksin. Yani muaşeret kanunlarının bağları içinde kundaklanmış bir çocuk gibi ıkına sıkına yaşayacaksın. Bu müziç daireden ileri geri bir adım çıktın mı mahkeme huzurundasın. Cemiyetin şirazesi mütekabil belahattir. Bönlüktür. Çünkü aklı, hamiyeti senden çok dun bir adam büyük serveti sayesinde sana hükmeder. Tahsili, feraseti, kanaati, görüşü güsbüdük bir hilekar, cemiyetten çaldığı nüfuzu kuvvetiyle seni ezer. Bundan başka maşeri hayatta müteaddit yularlarla bağlanmış bir hayvan vaziyetindesin. Bu gemilerin dizginleri kasabın, bakkalın, lokantacının, meyhanecinin, diğer esnafın ellerindedir. Parasız kaldıkça bunların kredileriyle ağır minnetleri altında yaşarsın. Yüksek sanatı halkın idraki fevkinde namütenahinin kızıl bulutlarına karışan bir şairin mahalle bakkalı huzurunda korkak ve istirhamkar kalması ne elimdir. Diyojen yarım dakikalık bir sükût esnasında kan bürümüş çapaklı gözlerini kırpmaksızın dikkatle yüzüme baktı. Merakla sordum. Ne bakıyorsun? İğrenmeden bakacak bir çehre arıyorum. Sen hiç gazete okumuyor musun? Yazdıkları da kendileri inanmayıp da hariçten itimat göstermeyenlere kızan samimiyetsiz adamların yavan sütunlarını mı okuyacağım? Ben sövmesini onlardan iyi bilirim. Etrafa buruşuk, kelbi bir tebessüm dolaştırdıktan sonra gözlerini yumdu açtı. Az evvelken gülerken şimdi ağlıyor gibi. Gazete, kitap, fen, ilim, felsefe, din, iman hepsi ya. Sen beni kafese koymak için düzülmüş şeyler. Neye inanıyorsun? Şeytana! Bu dünyada her şey iblisin Rahman'a galebesini ispat ediyor. Hakka tapınır görünenler biz hepimiz şeytanın tevabiindeniz. Hak menfi, şeytan müsbettir. Lanetle anılan iblisin rahmetle yad edilenlere rüçhanındaki sebebi sana söyleyeyim. Şeytan hiçbir dini icat etmemiş, kilise ve cami inşa ettirmemiş, gökten melekler indirmemiş, efsanelerine inanmayanları cehennemle korkutmamış, nefsi hakkında hiçbir propagandaya tenezzül göstermemiş, halika harp ilanıyla galip çıkan yegane yüksek kuvvettir. Biz hep bila teşvik ve bila tehdit, samimi bir ilhamla onun gönüllüleri ve şeriatının salikleriyiz. Süreyya, sen de bilirsin ki şeytan Rahman'a karşı hasım çıkarılmış bir efsanedir. İyi ya, Her kara gözün karşısında bir hacivat lazımdır. Biri efsane ise ötekinin hakikat olduğu ispat ediliyor mu? Goethe bir Mephistopheles yaratmamış olsaydı bir Faust yazabilir miydi? Şer olmayınca hayrın ne kıymeti kalır? Her ikisi de hayali olsalar da ben iblisin şeriatını daha üstün, daha neşeli, tabiatın kanunlarına, insanların mizaçlarına daha uygun buluyorum. Bu hakikate mebnidir ki sıkı bir nüfus tahriri yapılsa aleyhillâneninkilere nispeten peygamberan-ı izam hazeratının ümmetleri devede kulak kalır. Bırak seni ver şunu bunu. Uzun etekli, bol yenli acayip kıyafetleri ve kallavi serpuşlarıyla Cenab-ı Hakk'a nispetlerini ilan eden hocalar, papazlar bile günde birkaç kere şeytana uymaktan nefislerini kurtaramaz. Ey şeytanperest! Bu vaazda bulunmak için mi beni buraya davet ettin? Evet. Sana kimin ümmeti olduğunu hatırlatarak tecdidi iman ettirmek için. İnsanlar müsbet menfi iki kuvvet arasında eziliyorlar. Birinden katiyen feragatle diğerine samimane tapınmak lazım. Şeytandan kaçarak büsbütün Rahman'a uymanın imkanı yok. Binaenaleyh iblise kul olunca hile riya ortadan kalkar. O zaman birbirimizin ne mal olduğumuzu biliriz. Hak suretinden görünerek fesat karıştırmanın ihtimali kalmaz. Türlü vaatli ifallerle beni berbat ederek benim zararıma sen mesut olamazsın. Süreyya, şeytana daha yakın olmak istiyorsan şehirde oturmalıydın. İblis kalabalıktaki işlerini bırakıp da buraya bir münzevinin yanına gelemez. Malum ya, velayet inzivada kazanılır. Ben imtihanımı verdim. Mabudumdan icazetimi aldım. Niye dağ başına geldim? Rahman'ı bulmak için değil. Onunla ebediyen dargınım. İnsanlar akreptir. Ben şehirde meskensiz, ekmeksiz kaldım. Köpeklerle beraber açıkta yattım kalktım. Kimse beni bir dam altına kabul etmedi. Ağzıma bir lokma sunan olmadı. Buraya çekildim, bir delilik tavrı takındım. Şimdi fıçının etrafını hürmetle tavaf ediyorlar. Tepemden sarkan dallara niyet bezleri bağlıyorlar. Benden himmet niyaz ederek ihtiyacımdan fazla para yiyecek bırakıyorlar. Bazen kızarak ağız dolusu sövüp sayıyorum. En galiz küfürlerimden uğur manası çıkarıyorlar. Şeytanın halifesi olduğumu bilseler tabii benden kaçarlar. İblise en ziyade muvaffakiyet temin eden roller, hoca kıyafetinde sahneye çıktığı, diplomat ağzıyla diskurlar verdiği, şairleştiği, ortalığı alt üst edecek kitaplar, makaleler yazdığı hengamelerdir. Bütün insanları aptal sayarak, Rahman'ı alçaltıp şeytanlaşarak yaşamaya uğraşıyorsun. Bu usulün mucidi ben değil. Her şeyin iç yüzü budur. Tencere kapalı kaynar. Ökserin yaldızına kapılanların vay haline. E bu gidişle dünyanın hali ne olacak? Fabrikalar harıl harıl top tüfek fişek döküyor. Her memleketin gizli dairelerinde harp ve müdafaa planları çiziliyor. Komşunun komşuya, dostun dosta emniyeti yok. Sahte bir nezaketle yüz yüze gülerken icabında nasıl gırtlaklaşarak birbirimizin leşini yere serebileceğimizi içimizden geçirip duruyoruz. Son terbiye ve felsefenin bu makamda karar kıldığını gördükten sonra böyle bir cemiyetin ahlakından ne hayır beklenir?
E söyle, bu felaket nasıl düzelir? Rahman'la şeytan barışacak, müsenna bir ittifak akdedecekler. Hiç Allah şeytanın yardımına müftekir kalır mı? Kendi başına bu fenalıkları düzeltemezse ne yapsın? Söyle meşhum orakul, cihan siyasetinde neticeler görüyorsun. Kıtlık, kan, ölüm. Beni de mi peygamberliğine inananlar sırasına koymak istiyorsun? Aman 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 bana iman etme. Fakat yaşarsan sözlerimin çıktığını bir gün göreceksin. Devletlerin egoistliği birbirine karşı yılanbaşı gibi kalkınca bu maraz ancak damarlardan kan akıtmakla yatışacak. Her şeyin yenileştiği iddia olunurken cihan siyaseti hala eski hacamat usulünde devam ediyor. Yanılmaz kıyaslarla doğru düşünebilen her fert kendi haline göre bir peygamberdir. Yalancı peygamber, geciktin. Hiç olmazsa on üç on dört asır evvelki peygamberler yıllarında gelmeliydin. Belki arkana bir sürü takabilirdin. Şimdi Allah'la şeytan taşlarından bir satranç kurarak halkı aldatacağına bu fıçıdan evinde, bitli gömleğinin içinde rahat otur. Sen cemiyete hiçbir iyilikte bulunmadan onun lütfuyla yaşıyorsun. Yalancı peygamber yüzüne yayılan kelbi tebessümün arasında küçülen gözlerle bana baka baka cevap verdi. Cemiyete bir iyilikte bulunmuyorum doğru. Lakin senin gibi ona fenalık ederek kendimi beslemiyorum ya. Ben mi fenalık ediyorum? Sen, senin gibiler, siz medeni cesaretten mahrum, mesut, meş'um, her esen rüzgarla dönen fırıldaklarsınız. Ağzımdan birkaç söz kaparak bir makale yazmak için buraya geldim. Ben doğruyu söylemek emeliyle dağ başına çekildim. Benim bu kaya kovuğundan üfürdüğüm nefiri sen aynı perdeden şehrin ortasında öttüremezsin. İşinize gelmeyen hakikatleri değiştirerek nakledeceksin. Ben geçinmek zaruretiyle şu beyabanda günde ancak beş altı kişi aldatıyorum. Sen sütun sütun romanların makalelerinle binlerce kariye kanevanın daima ters tarafını göstererek Allah'ı mahzun, şeytanı memnun ediyorsun. Çekil huzurumdan. Biraz evvel şeytana ümmetliğiyle iftihar eden bu dilenci peygamberin önünden kaçtım. Hakiki Diyojen bu müzevir mukallidini işitmiş olsaydı mesleğinin uğradığı bu tereddiden belki yüzü kızarırdı.